Bugün yanımızda bir konuğumuz var. Adı da Fatma Berkü. Onlar bir gün, bir gün bizi, bizi, bizi anlatacaklarmış. Hadi bakalım. A- Ayrıca like atın, abone olun, zil tuşu açın, atın. Abone olun, bir de zil tuşunu açın. Ya iki, hemen ikinci videosu gelecektir tabii ki. Evet, işte şuraya da göstereyim. Çok güzel bir daha manzarası. Konuşmak istediğiniz var mı? Konuşmak istediğiniz var mı? Konuşun. Hadi konuşabilirsiniz isterseniz. İsterseniz konuşabilirsiniz. Evet, biz videomuza devam edelim. Sen bak. Şuna bak. Evet, görüyorsunuz değil mi? Burada, burada bina var, burada bina var. Bir de şurada bir daha binalar var. Bir de şuradan bakarsanız bir bina daha var ve buradan gözükmüyor. B blok, şey blok, A blok. Burada da bebek arabası. Burada da park. Burada da etraf. Burada da.
İçeri giriyorsun bak. Bak öksürüyorsun, çabuk gir.